İklim Kanunu meclisten geçer ve yasalaşırsa evinizin bahçesine domates ekemeyeceksiniz. Sentetik et yemeye başlayacaksınız. Böcek yiyeceksiniz. Egemenliğinizi yitireceksiniz. Oğlum saçmalamayın lan. Biz zaten Paris İklim Anlaşması'nın tarafız ve uluslararası anlaşmalar bizde zaten kanun hükmünde. Bu anlaşmanın tarafı olmak belirlediğimiz iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefi için zaten bir yol haritası gerektiriyordu. Bu yasayı da onun için hazırladılar. Ancak taslakta ciddi sıkıntılar var. Hedef belli ama doğru düzgün yol haritası yok. Sorumluluklar tanımlanmış ama yaptırımlar muğlak. Emisyon azaltımı büyük ölçüde gönüllülük esasına bırakılmış. Emisyon ticaret sistemi geliyor ama elde edilen gelir nereye harcanacak belli değil. Şirketler kendilerini çevreci gösterecek greenwashing politikalarına kayar gibi görünüyor. Bununla birlikte iklim krizi için doğa temelli çözümler, biyoçeşitlilik, dirençlilik gibi mevzular da çok üstünkörü geçilmiş. Üstelik ortada yetki karmaşası da var. Çevre, tarım, enerji, yerel yönetimler. Kim neyi uygulayacak belirsiz. Bu işte herkesin parmağı var ama sorumlusu yok gibi. Bu konudaki hemen her şey şirketlere verilecek teşvikler ve yaptırımlarla ilgili. Sen bahçene domatesini ekebilirsin. Kaldı ki atalık tohumunu zaten ekip kaldırıp satamıyorsun. Tohum yasası çok çok önce çıktı. Hem güzel kardeşim, tüm öğrettiğin komplo teorilerini gerçekleştirmek için yasaya ihtiyaçları olduğunu mu düşünüyorsun? İlahi.